Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Tekirdağ'da Aziz Milletim Sıra Sende programı çerçevesinde vatandaşlara seslendi. Uzun uzun konuştu Bahçeli. Bakın neler söyledi.
Bayrağa sahip çıkacak mısınız?
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli seçim çalışmalarını Süleymanpaşa Cumhuriyet Meydanı'nda yapmış olduğu mitingle sürdürdü.
Adalet için ey milletim sıra sende.
Aziz Milletim Sıra Sende temalı açık hava mitingine soğuk ve rüzgarlı havaya rağmen Tekirdağ halkı çok yoğun katılım gösterdi.
Kara tahtanın başına geçip ilk dersi Tekirdağ'da veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eserleri, ilkeleri, kurucu değerleri bizimledir, bize emanettir.
Bahçeli, Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan binlerce vatandaşa seslendiği konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na ve Altılı Masa'ya çattı.
Hiçbir milli konu umurlarında değildir. Ülkemizin hak ve çıkarlarına önem ve öncelik verdikleri yoktur. Bunlar batıdan aferin bekleyen Türkiye karşıtlarıdır. Bunlar batıdan takdir ve teveccüh gözleyen Türkiye aleyhtarlarıdır. Onlar aferini Avrupa'da bekleye dursun, bize Türk milleti yetecektir.
Bahçeli, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekili Genel Seçimlerine az bir süre kala Zillet İttifakı'nın adayı hala ortada yoktur. Bunlar adaysız ve akılsız şekilde siyasi arenada dolaşmaktadır. Altılı masaya oturan her parti başkanına soruyorum. Cumhurbaşkanı adayınızı ne zaman ilan edeceksiniz? Daha neyi bekliyorsunuz? Hangi zamanı kolluyorsunuz? Kimlerin talimatını gözlüyorsunuz? Millete rağmen milleti yok sayarak nereye ulaşacağınızı zannediyorsunuz? Dedi.
C H P yapılanı yıkmanın bayrağı indirmenin, devleti tarumar etmenin derdindedir. İp Türkiye'nin duruşunu sakatlamanın, P K K ile mütareke ve müzakere sayfası açmanın ısrarla ve inatla peşindedir. Türkiye'ye sahip çıkacak mısınız? Hakkınıza, haysiyetinize, hukukunuza sahip çıkacak mısınız?
Efendim, Bahçeli'nin bu sözlerine karşı taraftan nasıl yanıt gelir bilinmez, fakat yanıt geldiği an bizler sizlere aktarıyor olacağız.